Gidiyor gidiyor gidiyor.
Tamam mıyız?
Adam kaçıyor.
Aldım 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 aldım. Kaçamaz. Kardeş benim dostum yaşar düşmanım ölür.
Hadi bakayım.
Oo, ekip var altta.
Bir bakalım ne oluyor orada?
3 kişi var.
Aynen.
Ben şöyle bu tarafı binaya doğru gidiyorum hacı.
Arkadan da. Onlar iyi küçük yerleri aldılar.
Tamam. Biz hemen bir sol attı.
Solda ateş var da.
Oo.
Yapıştırsak mı ki? Oo, çatışıyorlar ha. Kanımız kaynadı bak.
Bas kayıtçı bas. Diğerlerini alak.
Şuraya bir bakak ya.
Çal keke çal.
Ha kanka sağımızda ayak sesi.
Aa, orada da orada. Üstte üstte üst katta da var.
Boçuk boçuk.
Baba burada da üstte adam var.
Nerede nerede?
Burada önümüzde ha, bu evde. Bu evde adam var atladı.
Lan nasıl düşmüyor?
Aha.
Başka adam var.
Tamam aldım onu.
Başka adam var. Burada.
Burada burada burada.
Dur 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 dur. Gel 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 kabus gel altta. Buraya gel.
Buggy geldi. Buggy geldi.
Bak geldi.
Kanka.
Tamam aldım bunu.
Mermi bitti. Helal. Hacı benim bayılttığım adam nerede? Ha, ölmüş. İki geldi. Ha, buraya saklanmış.
Benzine bak, benzin yok.
Kanka dur o tamam inene kadar gideriz. Daha sonrası da Allah büyüktür.
<laughs>
Ya hadi bak.
İnene kadar bu bizi götürür kanka. Merak etme.
Götürmese de getirir. Onu atanlardan alırız ya.
Aynen. Aa bak yaklaştık.
Evet.
Aynen. Bunlar da vardır şimdi araç.
Tamam.
Onlar dokunmadan hemen alalım. Lan şimdi tam aynen.
Onlar tam üstündeyken
Şimdi onlar sen mi alacaksın ben mi alacağım kavgası ederken aha.
Dur kayıtçı dur dur.
Ulan evdeymiş. Eve gitmiş.
Evin içinde hadi.
Oba selamun aleyküm. O çatta kaldı bir de.
Çatıda.
bomba attı. Kanka bu burada burada burada.
Kayıtçı ayrı durmayın.
Kanka burada gördüm. Şurada.
İnfat. Tamam. Ben de görüyorum. Tamam aldım onu.
Tekmiş lan.
Tekmiş la. Ana. Uf fena kastı.
Of kayıtçı kayıtçı.
Kanka kasıyor kasıyor.
Çok pis kasıyor ha. Kavra Allah abi.
Kesin kafa atacaklar.
Allah kafa atana kafa atarız.
Öyle de. Bir 5 dakika sonra atsınlar.
Nerede? Drop nerede?
Çatta.
Drop nerede kanka?
Drop çatıda.
Tamam. Drop'u alırken dikkatli olun. Etrafta birileri olabilir.
Dur şu arabayı yanaşsam da. Siz mi attınız?
Ya ben attım bombayı.
Şimdi şuna bir zıplayış yapalım.
Ha geldi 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 geldi.
Drop'u alırken sisleyip de alın.
Beyler geldi geldi sıkıyor. Üf adam ağaçta. Aa burada burada önümde de gidiyor.
Nerede? Info atın beyler.
Birine headshot vurdum.
Aldım. Info atacağım bak şurada.
Kanka biri şurada.
Bak biri burada biri ağaçta. Bravo baba solda var baba. Dikkat edin. Ha gördüm o. 7.
Can basıyorum, can basıyorum.
Bir ben görebilsem bunları.
Baydım.
Helal. Neredekini baydın? Dostum bir işaret atın bak, ben kimseyi görmüyorum ha.
Ağaçta. Pardon dur hemen açacağım.
Tamam bitirdi.
Açacağım. Yo yo bitirmedim. Adamın bitmedi. Orada var. Ağaç.
Ben de şu ağaçta var.
Bir tane ağaçta mı kayada mı var? Ha gördüm ateş. Üf.
Tamam vurdum bir tane.
Tamam baydım.
Çok güzel.
Öbürü.
Tamam, çok iyi.
Ya öbürü bak ağaçta ağaçta. O da yedi.
Bu kaçacak. Dur dur o kaçacak.
Yedi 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 o da. Silah al. Kar yedi benden.
Bomba attım ona.
Helal. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Tamam mıyız?
Adam kaçıyor.
Aldım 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 aldım. Kaçamaz. Kardeş benim dostum yaşar düşmanım ölür.
Hadi bakayım. Bu infoyu erken atsanız iyi olur ha beyler.
Vallahi ben cover'dan olduğum için atamadım ya.
Hiçbir şey göremiyoruz bak.
Ben önümde kaya vardı şey vardı ne vardı duvar. Ulan yine mi geldi bomba? Ha pardon.
Ben attım ben ya.
Tamam tamam ya sen at da. 3x isteyen indiriyorum.
Dedim ki ben
Şarjda.
Çek ben indiriyorum tamam.
Yok burada ya.
Hadi bakayım.
tamam tamam yo yo çıkacağım artık ya.
Bomba atıyorum bomba atıyorum bomba atıyorum bomba atıyorum. Hayır hayır İsmail.
Aa,
İsmail geldi bomba hop.
Ayaz telefonumu vermiyor benim.
tamam alacağım.
Biraz indi. Bir
Bak
Çık
daha atıyorum. Bir daha
sinirlensin
bende de bomba
atıyorum.
diye.
var.
Dur bırak bırak sal sal sal. Düşüreceğim ben sana onu.
Tamam şu kenarına at ha.
Zaten fotoğraf çektim.
O iş bizde baba mesle bombacılık.
Kenarına at yani.
Bir tane daha.
Ha İsmail. Kayıkçı verin mi?
Geldi. Düşüyor. Lan ne oluyor? Düştü bomba. Tamam bomba geldi.
Bomba verin mi?
Düştü. Tamam düştü. Al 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 İsmail al.
Groza var ha. İsteyen varsa alsın.
Yok ben almam. Var mı karnınız falan?
Tamam sıkıntı yok.
Tamam. 3x'i alamadın neyse.
Ben tamam 3x alacağım.
Tamam.
Ya şimdi buradan da geçilmez ki, geçersin ya.
Ben alırım ya. Sen sadece konum atın.
Sıkma sıkma.
Üf var ya. Ay daha havada iniyor. Yok lan dağa mı düşmüş o? Dağa düşmüş aynen. Bakta görünüyor.
İleride ileride.
Bak tam şurada aynen. Tam önümüzde. Ağaçta. Ne lan o? Ağaçta kalmış gibi görünüyor. Ha daha düşüyor mu? Yok.
Oha.
Bende ağaçta duruyor. Şu an ağaçtan yeni iniyor.
Ben göremiyorum.
Bak bak önümüzde bak.
Aynen düşmüş düşmüş.
Şu an daha yeni düştü bende.
O kastı.
Aa buraya düştü.
Hadi beyler geçerken.
Kayıkçı kasıyor.
Ha burada da var da bir tane.
Bir tane de buraya düştü. Aynen. Bende o görünüyor. Üf direkt kafa attın. Aa adam adam.
Yuhu, aa, burada burada.
Vurdum.
Adam yukarı çıktı.
Biri de burada, biri de burada. Biri de burada önümde.
Tamam.
Kanka biri de burada.
Geldim baba.
Tamam aldım onu.
Bir daha mı var?
AFK kalmıştı ya.
Bu direkt bitti ya.
Tamam güzel.
Groza'sı var, M4'ü var.
Ben vurdum. Biri arkamdan vurdu dedim. Aha onun canı bitti.
Baba adam zaten şaşırdı. Adam görmedi, ne yapacağını bilmiyordu.
Aynen. Kapı açılmadı adama ilk kapı. <laughs> Adam kapıyı açamadı.
Uf. Kanka var ya çok pis kasıyor.
Aynen.
O zaman ben bir camdan çıkış. Ha araba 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 geçti.
Ha? Araç araç araç. Vur. Kanki vuramıyor.
Araca zarar verme, araca zarar verme. Araca zarar verme.
Tamam.
Lan!
Lan araca zarar verme.
Ah be kankim. Ulan kim sıktı lan o arabaya?
Oha ya, oha ya.
<laughs> Siz İsmail'i salın.
Tamam kanka dur şuradan gideceğim. Çatışma bu tarafta. Uf.
Uuu var ya kilitlendi.
Adam direkt beni düşürdü ya.
Şimdi şurada.
Kilitlendi vallahi.
Burada duralım.
Lan!
Burada önümüzde. Ya niye sıkıyorsunuz ki ben anlamadım ya.
Aa sislemişler, sislemiş.
Ha sislemiş. Sise bomba, sise bomba. Sise bomba.
Tamam. Bombalıyorum. Gitmeyin.
Bombaladım. Üf, biri yatırdı vallahi.
Aa biri gitti.
Tamam bitti bitti bitti. Adam bitti. Adam bitti bitti bitti.
Alo.
Ama
Bombalayın. Çat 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 çat.
<laughs>
bu aza zarar vermeyin de ne yapıyorsanız yapın.
Hop yok mu bunlarda ya?
Bomba yokmuş. Aa 8 var hacı.
3x var, 8x var.
Nerede?
Burada.
Önder dur onu ben alayım.
Oo.
Aha.
Kim düştü?
Lan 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 kanki.
Nerede lan? Kanka geri çık kanka.
Hacı.
Abi nasıl düşmüyorsun ya?
Gel gel. Aa gördüm. Baydım onu.
Abi ben düşürdüm diye biliyorum ya.
Beyler koru koru koru. Ben baydım onu.
Bizim adam gitti ya.
Kanki abi kasmasa ben düşürürüm ya. Vallahi kasıyor ya.
Şimdi sen bir canını bas.
Adam düştü mü? Ne
Kanka geri
Düştü düştü.
oldu?
çıkın.
Bir tane baydım ben. Daha çıkardı var ama.
Aha kanka birileri burada.
Alalım abi.
Kanka bu tarafa. Bana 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 bana.
Geldim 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 geldim.
Burada.
Geliyorum.
2 2 2. Çok az çok az da vur vur vur. Çok az canı var.
Nerede?
Burada yanında. Vur şunu ha. Bravo.
Diğer nerede kanki?
O soldaydı. Büyük ihtimal 4 kişi olabilir ha.
Kanka burada önümde.
Helal. Helal. Bravo. Dikkat dikkat dikkat. Beni boşver dikkat.
Kanka solda da ses var.
Neredeydi o?
Gel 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 gel.
Ah.
Ya hadi ya.
Geldi.
Kanki canı sıfır.
Bir daha var.
Kanki diğeri geldi diğeri.
Helal be.
Adamsın.
Adam. İsmail diye yazılır.
Of.
Hayırdır lan?
Adam diye okunur. Hacı ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Siz hayırdır ya.
Oh lan yere yattım, beni düşürdü ya.
Kıyak kıyak güzel oldu.
Kanki sen onu kaldır da can basarım.
Hacı şu şeyde de var.
Evet tamam sen canını bas.
Adam baktı pingim mi ne vardı?
Kanka ne oldu lan?
Ya da benim pingim vardı. Herif bir ışınlandı. Beni bayıltan var ya.
Kanka neler oluyor neler.
Üf ne çat valla.
<laughs>
Son 2. Dikkat edin. Bir can basalım.
Bizim adamın AVM'si vardı. Nerede?
Valla şu an
Bende.
Bu muydu lan?
almış almış.
Sende mi? Tamam şu kopu alayım ben bir. Beyler 6x var. 4x var. 3x var.
Adamları dağıttık yemin ederim. Üf bunda avuk gel ver ver.
Ha biri oyun alanına düştü.
Avuğa hiç dayanamam.
Biri oyun alanına gitti.
Allah yardımcısı olsun. Allah günahlarını affetsin.
Tamam.
Yerimiz iyi kanka. Ha gel şu araca binin de bir gezek ya.
Aynen arabayı patlatacak hali yok.
Ya araç gitmiş ya.
Yok kanki araca binmeyin ya.
Nasıl gitti? Üf araba yanıyor cayır cayır. Bu yılanlıyordur kesin.
Evde olabilir.
Evet ya yılanlıyor verdi.
Bu yılanlıyor aynen bir yerde yatıyor.
Aha kanka solda ses. Burada ses ses ses.
Geliyorum geliyorum.
Dur dur dur.
Kanka burada burada burada.
Kanki.
Aracın orada. Aracın orada.
Tamam. Ben önden gidiyorum.
Ben çapraz çapraz hadi bir tarayalım bitirelim bunu.
Önden gidiyorum.
Ulan. Ulan bu buraya nasıl geldi biz kaçırken?
Kanki helal.
Aa burada burada kanki.
Burada burada helal. Lan nasıl sen vurdun? Yuh.
Vallahi.
Yuh ya. Azrail Furkan'a bak.
Ben bilerek vurdum.
Aa.
Hacı. Bak var ya deli gibi sıktı kafasına ya.
<clears throat> Çat çat.
<laughs> Çat çat 19.
Çat çat 19. Ayık ol.
Ah be var ya deli gibi headshot attım ha.
Hadi bak. Ay ay.
Ulan bir de avukla sıkıyoruz ayıptır ya.
Adam gelmiş orada loot yapıyor diye böyle bir şey yok.
He lan. <laughs> Azrail Furkan.
Vay öyle. Oo leşler de iyi ha. 4, 20, 25.
Tabii ya. 14, 20, 25.